Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda on ikinci sınıf coğrafya dersi birinci dönem ikinci yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ee, biliyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanlığı örnek yazılılar yayınlıyor. Yani daha doğrusu örnek senaryolar yayınlıyor. Ve yazılıların bu senaryolara uygun sorulmasını istiyor. Biz de e, iki örnek senaryomuz vardı. Bu iki senaryoya uygun iki örnek yazılı hazırladık. Şimdi bu yazılıların her ikisini bu videoda, tek videoda çözümünü gerçekleştireceğiz. Evet, ilk sorumuza başlıyoruz. Ee, birinci senaryoya uygun yazılı örneğimizin ilk sorusu. Ekstrem doğa olayları nedir? Açıklayınız. Ekstrem doğa olayları jeoloji, jeomorfoloji ve meteoroloji, hidrometeoroloji olarak ikiye ayrılır. Jeoloji, jeomorfoloji doğa olayları depremler, volkanik faaliyetler, tsunami ve kütle hareketleridir. Meteoroloji, hidrometeoroloji doğa olayları ise aşırı yağışlar, sel ve taşkın, kuraklık, şiddetli rüzgarlar ve sıcak ve soğuk hava dalgasıdır. İkinci sorumuz, ekonomik faaliyet türlerini belirleyen faktörler nelerdir açıklayınız demişiz. Ekonomik faaliyet türlerinin doğal ortam başta olmak üzere iklim şartları, ulaşım imkanları, yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle zaman içinde değişen ihtiyaçlar ve teknolojik gelişmeler belirler. Verimli arazilerde tarım, dağlık ve engebelik alanlarda hayvancılık, deniz ve göl kıyılarında balıkçılık, yeraltı kaynaklarının zengin olduğu bölgelerde ise madencilik ve sanayinin ön planda olması bu durumu örnek verilebilir. Evet, Güneydoğu Anadolu Projesi GAP hakkında bilgi veriniz. GAP, Türkiye'nin güneydoğusundaki su kaynakları ve tarım topraklarını geliştirmek, hidroelektrik enerji üretmek ve sulu tarım yapılan alanları genişletmek maksadıyla bin dokuz yüz yetmiş yedide hayata geçirilmiştir. Sulama ve enerji yatırımlarına yönelik başlayan proje, kırk beş yıllık süreçte tarım, sanayi, ulaştırma, eğitim, sağlık, kırsal ve kentsel altyapı yatırımlarını da içine alan bölgesel bir kalkınma projesine dönüşmüştür. Ulaştırma hizmetlerine örnek veriniz demişiz. Deniz, iç su yolları, hava yolu, uzay, demir yolu, karayolu, boru hattı taşımacılığı, taşımacılığa yönelik yardımcı hizmetler ve diğer taşımacılık hizmetleridir. Beşinci sorumuz, Türkiye'nin bulunduğu bölge boru hattı ulaşımı açısından nasıl bir öneme sahiptir? Türkiye enerji taşımacılığı açısından stratejik bir konumda bulunmaktadır. Boru hatları enerji zengini bölgelerden enerji tüketici bölgelere geçişte kritik bir rol oynamakta, enerji az, arz güvenliğini artırmakta ve ekonomiye katkı sağlamaktadır. Ancak jeopolitik faktör, jeopolitik faktörler ve bölgesel güvenlik riskleri de göz önünde bulundurulmalıdır.
Evet, ulaşımı etkileyen faktörler nedir? Açıklayınız. Ulaşımı etkileyen faktörler fiziki faktörler ve beşeri faktörler olarak ikiye ayrılır. Fiziki faktörler coğrafi konum, yeryüzü şekilleri ve iklimdir. Beşeri faktörler nüfus yoğunluğu, sermaye, iş gücü, ekonomik faaliyetlerin özellikleri ve teknolojik gelişmeler ve imkanlardır. Şimdi ilk senaryoya uygun yazılı çalışmamızı tamamladık. Şimdi ikinci senaryoya uygun hazırladığımız yazılı örneğini birlikte çözeceğiz. Küresel ısınma ve iklim değişikliğinin etkilerini yazınız demişiz. Sıcaklık artışının tetiklediği iklim değişikliği birçok sorunu beraberinde getirmektedir. Dünyadaki sistemlerin birbirleriyle etkileşimi düşünüldüğünde bu sorunluğun, sorunların daha da karmaşık bir hal alacağı söylenebilir. Atmosferdeki sera gazları ile aerosol emisyonlarının artması ve arazi kullanımındaki değişiklikler küresel ısınmaya, küresel ısınmada iklim sisteminde değişime neden olmaktadır. İklim sistemindeki değişiklikler ise doğal ve beşeri çevreyi olumsuz etkilemektedir. Artan sıcaklıklar, su döngüsündeki bozulmalar, deniz seviyesinin yükselmesi, ekstrem doğa olaylarının artması, su rezervlerinin azalması ve biyoçeşitlilik kaybı çevre üzerindeki bu olumsuzluklara örnek verilebilir. Evet, sanayi şehirleriyle sanayi öncesi şehirlerin farklılıklarını yazınız demişiz. Sanayi şehirleriyle sanayi öncesi şehirler bazı noktalarda birbirinden ayrılmaktadır. Sosyal hareketliliğin zayıf ve erkek hakimiyetinin güçlü olduğu sanayi öncesi şehirlerde eğitim genellikle elit bir zümreye özgü bir ayrıcalık olmuş ve çoğu birey istediği gibi eğitim alma hakkından mahrum kalmıştır. Sanayi şehirlerinde ise resmi eğitim herkese hitap edecek şekilde düzenlenmiş ve bireyler doğal olarak çalışmaları ve başarıları ölçüsünde ödüllendirilmiştir. Görüldüğü üzere sanayileşme faaliyetleri ve şehir hayatında yaşanan gelişmeler ekonomik hayatın yanı sıra sosyal, siyasi ve kültürel değişimleri de içerisinde barındırmaktadır. Evet, Güneydoğu Anadolu Projesi'nin amaç ve hedeflerini yazınız. Ee, tarımda rekabet gücünün artırılması ve sürdürülebilir çevre, tarımsal üretimde rekabet gücünün artırılması, kırsal nüfusun gelir düzeyi ve yaşam kalitesinin iyileştirilmesi, iklim değişikliğiyle mücadelede enerji ve çevre politikası dönüşümlerinin uygulanması, turizm ve sanayide ekonomik büyüme, e, G A P turizminin reka- arkadaşlar şöyle söyleyeyim, amaç ve hedefleri söylerken hepsi gel, hepsini alalım, daha net açıklayacağım. Evet, şimdi amaç ve hedefler derken Güneydoğu Anadolu Projesi'nin aslında üç amacı vardır. Tarımda rekabet gücünün artırılabilmesi ve sürdürülebilir çevre, turizm ve sanayide ekonomik büyüme, beşeri ve kurumsal kapasitenin geliştirilmesi. Bunlar üç amacımızdır. Bunlara bağlı da hedeflerimiz var. Mesela tarımda rekabet gücünün artırılması ve sürdürülebilir çevre için de üç hedefimiz var. Tarımsal üretimde rekabet gücünün artırılması gerekiyor. Kırsal nüfusun gelir düzeyi ve yaşam kalitesinin iyileştirilmesi gerekiyor.
İklim değişikliğiyle mücadelede enerji ve çevre politikası dönüşümlerinin uygulanması gerekiyor. Turizm ve sanayide ekonomik büyüme bizim ana amaçlarımızdan. Bu amacı oluşturmak için üç hedefimiz var. G A P turizminin rekabet gücünün artırılması, kültürel mirasın korunması ve turizme kazandırılmasının desteklenmesi, sanayi, girişimcilik ve Ar-Ge'nin desteklenmesidir. Diğer amaçlı, amacımız neydi? Beşeri ve kurumsal kapasitenin geliştirilmesi. Bu amaç için de yine üç hedefimiz var. Beşeri kapasiteyi artırmaya yönelik faaliyetler yürütülmesi, dezavantajlı grupların sosyal hayata katılımının artırılması, sosyal ve kültürel hayatın desteklenmesidir. Evet, haberleşme hizmetlerine örnek veriniz demişiz. Posta, kurye ve te- telekomünikasyon hizmetleriyle görsel ve işitsel hizmetler örnek olarak verilebilir. Türkiye'de yurt içinde karayolu taşımacılığının daha çok tercih edilmesinin nedenini yazınız demişiz. Karayolu taşımacılığı, çıkış ve varış noktaları arasında herhangi bir aktarım yapılmadan taşımaya imkan vermesi, diğer taşıma yöntemlerine göre hızlı olması, esnek taşıma kabiliyeti ve özellikle kısa rotalarda sahip olduğu maliyet avantajı gibi pek çok artıya sahiptir. Türkiye'de ulaşımın çeşitlenmesine en fazla etkili olan faktör demişiz. Coğrafi konum, Türkiye'nin Avrupa ile Asya kıtalarının kesişim noktasında bulunması, uluslararası taşımacılığı etkileyen stratejik bir konum sağlar. Dağlık yapı, Türkiye'nin büyük bir bölümü dağlarla kaplıdır. Bu durum altyapı projelerinde zorlu arazi koşullarını göz önünde bulundurmayı gerektirir. Su yolları, kuzey ve güney sahillerinde yer alan denizler, Karadeniz, Ege ve Akdeniz, deniz taşımacılığı için önemli bir potansiyel sunar. Nüfus yerleşimi, yoğun nüfuslu şehirler, toplu taşıma sistemlerini ve karayolu ulaşımını etkiler, şehirleşme ulaşım talebini artırır. Yollar ve demir yolları, Türkiye'nin karayolu ağı gelişmiştir ve demiryolu projeleriyle iç ve şehirler arası bağlantılar güçlenmiştir. Hava ulaşımı, Türkiye'deki birçok şehir uluslararası ve iç hatlara sahip havaalanlarına sahiptir. Havayolu ulaşımı önemli bir seçenektir. Ekonomik gelişim, büyüyen ekonomi, ticaretin ve taşımacılığın artmasına neden olarak ulaşım talebini de tetiklemiştir. Bir bölgede ulaşım sistemlerinin gelişmesi ticari hayatı nasıl etkiler? Ulaşım sistemlerinin gelişmesi bir bölgedeki ticari hayatı olumlu yönde etkiler. Hızlı ve etkili taşıma, maliyetlerin düşmesi, pazar erişiminin artması, lojistik kolaylık, yatırım çekme, istihdam olanakları ve rekabet gücü gibi avantajları sağlar. Bu, işletmelerin daha verimli çalışmasını, genişlemesini ve bölgenin ekonomik büyümesini de desteklemektedir. Evet, yazılı hazırlığımızı burada tamamlıyoruz. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.